Alanya Fakırcalı Köyü'nde satılık köy içi imarlı tarla köyün tam ortasında. Doğa ile iç içe, huzurlu bir yaşam arayanlar için eşsiz bir fırsat. Fakırcalı Köyü'nün İnasar Mahallesi'nde yer alan üç dönümlük imarlı tarla, hem yatırım hem de tarımsal faaliyetler için ideal bir seçenektir. İşte bu özel tarlanın detayları. Neden bu tarla? İki cephesi yola sıfır. Tarlanın hem alt hem de üst kısımları yola bitişiktir. Ulaşım kolaylığı açısından büyük avantaj sunar. Yeni yapılmış duvar ve düzenleme, tarlanın yola bakan kısmındaki duvar yeni inşa edilmiştir. Arazinin maldan düzenlemeleri yapılmış olup, kullanıma hazırdır. Sulama imkanı. Tarlada düzenli sulama için su hattı bulunmaktadır. Ayrıca haftalık sıralı sulama sistemi aktiftir. Doğal ağaçlar. Arazi üzerinde münferit olarak bulunan badem ve boynuz ağaçları, doğayla iç içe bir atmosfer sunar. Elektrik ve şebeke suyu, elektrik altyapısı eksiksizdir. Aynı zamanda şebeke suyu da mevcuttur. Konum avantajları. Köyün merkezi. Fakırcalı Köyü'nün tam kalbinde yer alan tarla, köy yaşamının tüm olanaklarına yakın bir konumdadır. Şehir ve havalimanına yakınlık. Alanya merkeze kırk dört kilometre. Demirtaş'a yirmi beş kilometre. Gazipaşa Havalimanı'na elli dokuz kilometre mesafededir. Kullanım olanakları. Tarla şu an aktif olarak kullanılmamakla birlikte, hem tarımsal faaliyetler hem de imar izinleri doğrultusunda farklı projeler için uygundur. İster bahçe tarımı, ister kişisel bir yaşam alanı oluşturma hayali. Her türlü amaca hitap eden bir yatırım. Yatırım güvenliği. Arazi üzerinde herhangi bir şerh ya da haciz bulunmamaktadır. Alıcılar için yasal süreçte sorun oluşturacak hiçbir durum yoktur. Satış şartları. Ciddi alıcılarla mantık çerçevesinde pazarlık yapılabilir. Eşsiz bir lokasyonda bulunan bu tarlayı kaçırmamak için bir an önce iletişime geçin. Hayalinizdeki köy yaşamına bir adım daha yaklaşmak ve bu muhteşem fırsatı değerlendirmek için bizimle iletişime geçin.